Arkadaşlar ben de bugün sizlerle yeni bir Socar oyunu oynayacağız. Böyle bir şey kartonlardan yapılmış. Hmm, çok zor oynuyorlar. Kaleciler bardadan arkaya gidiyor top. Mavi renk olan biziz. Şu taraf. Gol! İşte o şapkalı benim. Hep o tarafta olan biziz. Lan. Oğlum bir bir ya. Mavi renk. Tut. Aferin değil. Çünkü adım İndir oğlum indir. İndir ari gari. Gari madi gari. İndir. İndir topu bana indir. Benim kaleci nerede? Havaya uçtu değil mi? Kendim hava yapmak istiyorum çünkü gerizekalılar beni yenecek. iki bir ve iki iki. Kaleci geldi. on numaralı beş yıldız. Kavga edecek yer varsa gidelim, buralardan gidelim. Gitmezsek ölümler bizi götürecek. Arkadaşlar bir oyun daha var. Hmm, oyunumuzda biliyorsunuz. Adam beni yenmişti. Bitti bitti. Yendi. Lan. Arkadaşlar yeniden gireceğiz. Hmm, Rastaf'ın yine. Ben maviyim.
Oo, kafayı vurdum onu. Bir bir. Bir iki bir ya. Bu ne abi ya? İndir, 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 indir. İndirdim. İndirdim. Burası çöl mü lan? Yeah. Evet evet çöl burası.
Arda dersi nereden öğreneceğim?
Öyle yapacağız arkadaşlar.